Evet, herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle Jinhao on dolma kalemini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere bu basmalı bir dolma kalem. Kapaksız yani. Evet, ilk önce e, kalitesine baktığımızda diğer dolma kalemlere göre kaliteli bir kalem. Çizgilerinden, dizimlerinden gördüğünüz gibi bir de ağır ve şöyle içinde göstereyim ben. Şu şekilde bu arka tarafı, bu da uç tarafı. Şöyle yapalım. Bendeki E F uç. E F olmasına rağmen e, gayet güzel yazıyor. Şimdi şöyle takalım bunları da. Yazım kalitesine de değineceğim. Kalem hani gerçekten dışarıdan kaliteli gözüküyor. Elinize aldığınızda kaliteli bir kalem hissiyatı da veriyor. Ee, ama bence bu kalem çok kalın ve çok ağır. Tabii ki kalem çeşitleri var. Yani insan çeşitleri olduğu gibi insanlar bunları tercih ediyor. Buna bir şey demiyorum. Ama bir insanın, yani en azından benim gibi bir e, uzun yazan ve hafifliği birinci şart olan kalemlerde aradığı şey, e, birinci şart olan bir e, insansanız bu kalem sizin beklentinizi pek fazla karşılamayabilir. Ama benim için ağırlığı önemli değil. Ben gene sayfalarca yazıyorum. Hmm, hızlı yazsın, kolay yazsın. Bir de şu olayı ben çok sevdim diyorsanız şöyle de gösterelim. Bir dakika. Heh. Bu kalem size göre bir kalem o zaman. Bir şimdi bir yazım testine geçelim şöyle. Hatta şöyle yapalım.
Gördüğünüz gibi çok kolay bir yazımı var. Rahat. Hatta şu ana kadar kullandığım dolma kalemlerin en kolay yazanı diyebilirim. Ee, herhangi bir şey ne derler yazarken hani bir ses çıkarır ya E F uçlar ince olduğundan kaynaklı ya da E F'nin ultra incesi vardır. Böyle sanki tebeşirli tahtaya böyle tebeşir sürtersiniz. Bun, bunda öyle bir şey yok. Yani sanki E F değil M. Yani çok rahat, ne bileyim, ses yok. En önemlisi yazma sesi, o gıç gıç. Ee, yani uç olarak çok başarılı bence şu ana kadar kullandığım e, kullandığım uçların en iyisi diyebilirim. Uç olarak hatta verseler diğer kalemlerime taksam keşke. Ee, biraz daha yazalım. Çünkü videoyu biraz uzatacağım. Ee, bu kalemle ilgili Türkçe bir içerik bulamadım. Dolayısıyla bu videoyu çekmeye gereği duydum. Ee, umarım izleyenlerin işine yarar. Ee, bugünün tarihi yirmi dört on yirmi beş. Gördüğünüz gibi çok smooth, hiçbir şey yapmadan bile akan ya da bastırdığınızda bile hani iyi yazan ve yani yazım konusunda da yorum yapmama gerek yok sanırsam. Şöyle göstereyim hatta birkaç bir şey daha yazdıktan sonra. Yazımı harika. Benim bu kalemi iade etme sebebimi söylemiştim zaten. Bana gerçekten ağır geldi kullanım açısından. Çünkü ben diğer Jinhao serilerini kullandığımda onlar genelde hafiflik ön plandaydı. Ve ben hafif kalemler seven bir insanım. E, Ama hani bu premium kalite hissetmek isteyen ve ağırlık benim için önemli değil diyen insanların kalemi. Bunu tekrar etme gereği duydum videonun sonuna doğru. Bunun dışında söyleyebileceğim kullandığım mürekkep olabilir. Pelikan dört bin bir mürekkebini kullandım bu kalemde de. Zaten bu mürekkep gayet iyi bir mürekkep. Bütün kalemlerimde bunu kullanıyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu video işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkürler.